Birçok insan bazı alışkanlıklarını bırakmak ister ama ne kadar çabalarsa çabalasın aynı döngünün içinde kalır. Bunun temel nedeni gün içinde bilinçli zihnin sürekli devrede olmasıdır. Bilinç sorgular, itiraz eder ve değişime karşı direnç üretir. Ancak zihnin bu direnci her zaman aynı seviyede değildir. Uykuya dalmadan hemen önce ve uykudan yeni uyanılan anlarda bilinç büyük ölçüde geri çekilir. Bu kısa zaman aralığında bilinçaltı çok daha aktiftir ve dışarıdan gelen düşünceleri daha kolay kabul eder. Normalde arzuyu zayıflatan olumsuz düşünceler bu evrede etkisini kaybeder. Bu nedenle uykuya geçiş anı zihinsel değişim için en uygun zamanlardan biridir. Uyku tekniği bu doğal durumu bilinçli bir şekilde kullanmayı amaçlar. Uygulamaya başlamadan önce rahat bir pozisyon alın. Bedeninizi gevşetin ve mümkün olduğunca hareketsiz kalın. Nefesiniz yavaşladıkça zihniniz de sakinleşecektir. Amaç, uykuya yakın ama farkındalığın tamamen kaybolmadığı bir duruma geçmektir. Bu halde içinizden yavaş ve sakin bir şekilde olumlu bir ifade tekrarlayın. Örneğin, bırakmak istediğiniz alışkanlığa yönelik olarak, "Bu alışkanlık artık hayatımda yok. Zihnim dengeli, huzurlu ve uyum içinde" gibi bir cümle kullanılabilir. Bu sözleri zorlamadan, sevgiyle ve doğal bir ritimle tekrar etmek önemlidir. Her sabah uyanır uyanmaz ve her gece uykuya dalmadan önce 5 ila 10 dakika boyunca bu uygulamayı sürdürmek yeterlidir. Tekrar edilen her cümle bilinçaltında duygusal bir etki oluşturur ve bu etki zamanla güçlenir. Bilinçaltı tekrar eden düşünceleri gerçek olarak kabul etmeye başlar. Gün içinde eski alışkanlığı tekrar etme isteği ortaya çıktığında aynı ifadeyi bu kez bilinçli ve net bir sesle kendinize söylemek faydalı olur. Bu zihne verilen doğrudan bir yönlendirme gibidir. Zamanla içsel direnç azalır, alışkanlıkla olan mücadele zayıflar ve değişim daha doğal bir şekilde gerçekleşir. Bu teknik, değişimi zorlayarak değil, zihnin en açık olduğu anları doğru şekilde değerlendirerek sağlamayı hedefler.